Efendim? Nazan, sen misin? Gönderdiğim parayı teslim aldın umarım. Şimdi sıra bana verdiğin sözü tutmaya geldi. Söyle bakalım, İlyas'la nerede buluşacaksın? Güzel. Onu orada hayatının son sürprizi bekleyecek. Bir sözüm de sana. Eğer bu işin altında bir Çapanoğlu olursa...
Sana söyledim. İki düşmanı karşıma alır mıyım ben? Merak etme. İlyas dediğim saatte orada olacak. Sana iyi şanslar. Şimdi paraları alıp uzun bir yolculuğa çıkmanın zamanı geldi. Bir süre ortalarda görünmesek iyi olacak. Şu çantayı kapat.
Evet Nazan Hanım. Sen ava gidiyorsun ama avcın ben olacağım. Çocuğumu nasıl öldürdüysen sen de öyle gebereceksin. Nihayet her şey bitecek. Bunca yıldan sonra her şey bitecek. Kaderde tekrar görüşmek varmış Nazan Hanım.
Sen olamaz.
Bal gibi olur. Size iyi yolculuklar dilemek istedim. Tabii cehenneme giderken.
Hayır, hayır sen öldün.
Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. Ama siz benim kadar şanslı olmayacaksınız.
Kendinden bu kadar emin olma Numan. Hadi yalım, yarım bıraktığın işi şimdi tamamla bakalım. Kendini affettirmenin tek yolu bu yalım. Çek artık tetiği.
Her şeyin bir sınırı var hanımefendi. Aşkın da köleliğin de. Şimdi cici bir hanım olun ve şu çantayı almama izin verin. Şimdi de arabanın anahtarını verin.
Gitmesine izin verme Numan, izin verme. O çantaların içinde ikimize de ömrümüz boyunca yetecek para var. Vur onu Numan, hadi vur.
Numan Bey o tetiği çekmeyecek. Onun bana bir can borcu var.
Durdur onu. Bütün paraları paylaşırım seninle. Milyarları paylaşırım.
Benim parayla hiç ilgim olmadı Nazan Hanım. Yıllardır bu anı yaşamak için bekledim.
Hayır yapma, yalvarırım yapma.
Artık pişman olmak için çok geç. Bu uğruna hayatını veren zavallı oğlum için.